Evet, yeni dersten herkese merhabalar. Ee, bugün bir dakika, evet. Bugün sizlerle kat planı çizmeye başlayacağız. Artık yavaştan. Peki kat planı çizerken gerekli olan e, aletler hangileri, hangi aletleri kullanarak daha rahat çizeriz vesaire. Ee, ve bu kat planını çizerek de aslında e, AutoCAD'in temelinden artık profesyonelliğe yavaştan geçişe başlayacağız. Profesyonellik demeyeyim de daha iyi çizimleri yapabilecek bir kalite, yani kaliteli çizimler yapabilecek bir e, duruma geleceksiniz. <clears throat> Şimdi burada e, örnek olarak gösterdiğim bir tane ev var. E, müstakil bir ev. Bu ön görünüş. E, burada bizim kat planımız mevcut. E, ikiye ayırdım kat planı. Normalde bu yazılar da burada olur. E, her şey bir planda olmaz tabii. Mesela statik plan vesaire ayrıdır ama bunlar artık mimarlık konularıdır. Biz burada AutoCAD öğreniyoruz. Şimdi ben tabii bunu kullanmayacağım. Ee, Ben bugün size burada gördüğünüz duvarların içindeki bu hatch dediğimiz taramaların yapımını e, vesaire göstereceğim ve ayrıca da bir tane kapı çizmiştik. Ee, Ben size bugün ölçeklendirme ile alakalı bilgi vereceğim. Hangi ölçeklerde hangi detaylar çizilir vesaire. Aslında bu da mimarlık konusu. Ee, Ama bu detayları çizmek için de neler yapmamız lazım onları öğreneceğiz. Şimdi Drawing One, yani yeni açtığım bir e, Workspace'i açtım. Şimdi bunu ne yapıyorduk? İlk önce Units'ten tekrardan geliyoruz. E, Precision'ı sıfır nokta sıfırdan santimetre yapıyorum. Çünkü bu sefer ev yapıyorum. Milimetreyle de devam edebilirim. Aslında müstakil ev olma, olsa, olmasına rağmen e, küçük bir ev ama ben santimetre kullanacağım. Ayrıca sadece bir tane oda çizeceğiz. Şu an olduğum odayı çizeceğim aslında. Şimdi OK'ye basıyorum. Tamam, bunu ayarladık. Şimdi başlamamız gereken ilk kısım <clears throat> her zaman kat e, planında yani odanın ölçülerini bilmemiz lazım. Şimdi benim odam, yani şu an oturduğum odam e, iki yüz ellinin çarpı üç yüz elliye. Böyle dikdörtgen bir e, odada şu an oturuyorum. E, bu odanın e, duvar kalınlıkları var ve ayrıca şu kısımda e, bakıyorum arka kısımda, yani şu kısımda e, iki tane kolonum var. Tabii bundan sonra ofis şu taraflara doğru devam ediyor ama şu an oturduğum e, oda bu şekilde. Şimdi bu dikdörtgeni çizdik. Bundan sonra Layers Properties'e geleceğiz. Pardon. Layer Properties'e gelip layer'lar oluşturacağız. Şimdi layer'lar nedir? Geçen ders anlatmıştım. E, layer'lar farklı renkte, farklı e, çizim tipine sahip. İşte atıyorum mesela kesik kesik çizgili bir dikdörtgen, üçgen vesaire herhangi bir çizgi çizeceksiniz. Buradan ayarlıyoruz ki daha sonra bize sorun çıkartmasın. Şimdi buradaki yıldızlı layer'a basıyorum ve buna kolon diyorum. Enter dedim. Bir tane daha açıyorum. Buna kapı diyorum. Enter diyorum. Bir tane açıyorum. Pencere diyorum. Ee, daha sonra e, tarama, duvar tarama yazıyorum. Duvar e, tarama ve kolon tarama. Kolon tarama. Şimdi bunların renklerine geleceğiz. <clears throat> Kolonlarım, e, çizimimiz bir bölü ellide olacak. Kolon e, rengim kırmızı, kapı rengim kahverengi, şöyle kahverengi, pencere çizimim siyan yani açık mavi. Hatta şöyle bir şey de yapabilirim. Bu daha iyi olur. Duvar taramam yeşil. Bu arada bu renkler arkadaşlar kafanıza göre seçim yapabilirsiniz. Ama genelde hatchler yeşildir. Zaten çıktı alınca e, bundan sonraki derslerde çıktı almak için işte layoutları falan ayarlamayı da öğreneceğiz. E, genelde siyah beyaz çıktı alınır zaten. Bir de kolon taraması var. Bunu da kırmızı yapıyorum. Hatta bunu e, sarı da yapabilirim. Bilmiyorum. Bunu kırmızı yapalım. Kolonu sarı yapalım. Okey. Ve duvar. Normal duvar. Bu da beyazda kalacak. Şimdi burada sıfır var. E, bu sıfır zaten bize verdiği başlangıç şeyi. Onunla çizime başlayabilirsiniz. Aslında onu da çizmiştim ben. Şimdi duvarımızı seçtik. Rectangle yazdık. Yani dikdörtgen ve buradan iki yüz elli tab'a basıyorum ve uzunluğunu giriyorum. Pardon. üç yüz elli olacaktı. iki yüz elli tab üç yüz elli. Şimdi duvar kalınlığı vermem lazım. Duvar kalınlığını tabii ki de offset'le veriyoruz. O'ya basıyoruz. Burada da kendi işaretini görüyorsunuz. Offset'i seçiyorum. Duvar kalınlığım on beş dedim. Bir kere tıkladım. Sağa yaparsam dışarı verir. Fakat e, şöyle söyleyeyim. Şu an ben <clears throat> ölçüleri binanın içinden aldığım için içeriye verirsem şöyle bir şey olur. Bakın iki yüz elli olmaz. iki yüz yirmi olur. O yüzden e, bu on beşi dışarı vereceğim. Şu an gördüğünüz gibi on beş santimetre dışarıya duvarımızı çizdik. Buradan geliyorum, kolonuma geliyorum. Kolonları çizmek şimdiden önemli. E, çünkü daha sonra mobilya falan koyunca, müfret, müfredat diyorum kusura bakmayın. Ee, işte mobilyaları vesaire tefrişleri koyunca bu sefer iç içe geçiyorlar. İki tane kolonum vardı. Bunlar yanlış hatırlamıyorsam otuz beşe elli idi. Hayır değilmiş, tam tersi. Rectangle şöyle Ee, otuz beşe yirmi yapacağım. Çünkü çok duvardan dışarı çıkmıyor. Kirişler de aynı şekilde. Tekrardan aynısını buraya yazıyorum. otuz beşe yirmi. Tamam. Şimdi buradaki bu çizgileri trimleyeceğiz. Çünkü kolonla duvar farklı yapılardır. Ee, kolon yapılır, daha sonra duvar örülür. O yüzden böyle yaptık. Şimdi kapının girişi var. Kapı tam ortada değil. Ee, ama ben tam ortadan yapabilirim. Şimdi kapıyı şöyle, kapı du-, boşluğunu şöyle açıyoruz arkadaşlar. Artık kapı neredeyse, e, mesela tam kenarda da olabilir. Ben ortadan yapacağım. Ortadan koyuyorum. Sonra offset'e basıyorum. Şimdi benim kapım doksan santimlik, yani kırk beş yukarı, kırk beş sağa yapıyorum. Bunu yapma sebebim şu. Kapı tam ortada olduğu için ben şöyle yaptığımda bu kapı boşluğu olarak düşünün. Hatta burayı da trim diyelim. Gördüğünüz gibi kapı boşluğum tam ortada oldu ve doksan. Tam ortada olduğunda şöyle göstereyim. yüz otuz santimetre ve santimetre yukarı, yüz otuz santimetre aşağı duvara doğru çizim gösteriyor. Yani ölçüsünü gösteriyoruz. Şimdi bundan sonra kapıya geliyorum. Şimdi bir bölü ellide kapı detayları, bir bölü yüzdeki kapı detayları farklıdır. Tamam. Farklıdır. Şimdi pencere, şöyle ben duvarı seçeyim. Şimdi pencere boşluğumuzu. Bu tam ortada ama şöyle tam ortada. Burada bir tane de kapımız var. Benim pencerem yüz yirmi santimetre. Şöyle yüz yirmi yapıyorum. <clears throat> Buraya da seksen yazıyorum. Şimdi bu ikisine de boşluk açıyorum. Burada penceremiz olacak. Burada ise balkon kapısı olacak. seksen santimetre. Ee, oturduğum oda şu an böyle. Şimdi ne yapacağız? Şimdi hatch komutunu öğreneceğiz bugün. Duvar taramasını seçiyorum. Daha sonra H'ye basıyorum. Ondan sonra hatch burada da mevcut kendisi. Burada super hatch de var. Gradient de var. Bir de boundary var. Ama bugün sizlerle hatch'i öğreneceğiz. Şimdi ben hatch'e bastım. Bende böyle bir sayfa açılıyor. Sizde açılacak sayfa farklı olabilir. Burada açılabilir ama temel olarak her şeyi aynı. <clears throat> Şimdi buradan A N S I otuz bir, otuz iki vesaire diye geçiyor. Şuna tıkladım. Sizde böyle bir şey açılacaktır. Şurada, şu Modify'ın olduğu kısımda. Şimdi A N S I'lerde otuz bir, otuz iki ve otuz üç var. Bu otuz biri genelde duvarlarda kullanırız. Bu kullanın, yani sizin e, teknik resimde öğrendiklerinizle uyuşmayabilir. Çünkü mühendislerin tarama taramaları farklı, inşaat ve mimarlarınki farklı. Mesela otuz üç betonarmeyi gösterir. Bunun gibi detaylar vardır. Şimdi duvar olduğu için ben otuz bir seçeceğim. OK diyeceğim. Add Pickup Points diyeceğim. Ve buraya geldim. Şöyle üstüne tutuyorum bakın sadece.
Üstüne tuttum, tıkladım, buraya geldim. Tıkladım, buraya geldim, tıkladım. Şöyle tıkladım. Şimdi dikkat ederseniz her birini tıklarken fareyi dışarıdan döndürüyorum. Ya içten de döndürebilirsiniz. Hiçbir fark etmez. Fakat bazen bu çizimin içinde farklı tefrişatlar vesaire olabilir. Fazladan e, böyle girintili çıkıntılı objeler olabilir. Bu zaman Hatch onların hepsini böyle hesaplıyor ve bilgisayarınızın her ne kadar iyi olursa olsun kasmanız, kasmasına sebep oluyor. O yüzden mümkün mertebe dışarıdan götürün. Bu dışarıya zaten bir şey vermez. Diyor ki, closed boundary could not be determined. Yani kapalı bir hücre bulunamadı gibi bir bilgi verdi bana. Bunlara sol tık yaptıktan sonra Enter veya Space'e tıklıyorum. Daha sonra buradan OK'ye basıyorum. Evet. Şimdi sizde açılacak olan sayfa böyle olacaktır. Ee, buradan seçim yapabilirsiniz ANSI otuz bir diye. Şimdi ben ANSI otuz bir seçtim ama bu bakın çok büyük. Ee, çok küçük pardon. Bunu büyütmem lazım. Burada scale komutumuz var. Sadece hatch için işe yarar. on yaptım. Hala küçük. otuz üç yaptım. Şu an bana göre ideal. Buradan Hatch Transparency seçiyoruz. Bu bizim hatch'imizin e, görünüm, yani görünürlüğü demeyeyim de saydamlığını, evet, saydamlığını arttırıp azaltmamıza yardımcı oluyor ve hatch'imizi döndürebiliyoruz. Her hatch'in kendi e, mesela bu sıfır yazıyor ama sıfır olsa bile bu belirli bir açıda, galiba otuz dereceydi yanlış hatırlamıyorsam, hatırlamıyorsam kırk beş, evet. kırk beş derecede böyle dönüyor. Şimdi Escape'e bastım. Yani E S C'ye. Buradan geldim. Kolonumu seçtim. Kolon taramasından H Enter dedim. Şimdi buradan ANSI otuz üçü seçip OK'ye basacağız. Bunu da otuz yapacağım. Ee, az önce burada scale'i otuz üç bulduk. Ben bunu otuz yapacağım. Buradan ayarlayacağım ki sonra buradan ayarlamayayım. Add pick points diyoruz. Şöyle seçiyorum. Bakın mesela buraya getirdiğimde bunun üzerine tekrardan çizim, e, hatch atayabiliyoruz. Yani hatch'in üzerine hatch de atayabiliyoruz. İki kere Enter'a bastım ve hazır. Şimdi kapı geldik kapıya. Şimdi P-line yani plane'i seçtim. Buradan kapı, e, çizeceğiz. Fakat kapıyı çizerken benim kapı bu arada evet bu tarafa açılıyor. Öncelikle kapımızı çiziyoruz. doksan santimetre kalınlığını üç santimetre verdim. Geldim, birleştirdim. Şimdi burada kapımızın arkadaşlar E, bu çerçevesini de göstermemiz gerekiyor. Bunu da şöyle göstereceğiz. beş çizeceğim, bir çizeceğim. Geldim, birleştirdim. Tamam. Aynı şekilde beş, bir, beş, bir birleştirdim. Şimdi kapının bu kısmında e, bir şey olmaz. Kapı <clears throat> kapanır. Fakat kapının kapandıktan sonra burasında hani şöyle göstereyim. Burası beş, pardon üç santimetre ya. Şimdi buraya geldim. üç seçtim. Burayı yarıya kadar getireceğim. E, kapı bir boşlukta olmasın, bir şeye kapansın diye. Kapınızı siz buradan da açabilirsiniz. Ben kapıyı buradan açıyorum. O yüzden e, böyle çizdik. Şimdi bunları mavi select object ile, bakın yeşille değil mavi ile seçiyorum ve mirror diyorum. Şimdi mirror dememin sebebi ne arkadaşlar? Onu da size söyleyeyim. Bunu tekrar seçtim. Mirror dedim. Şöyle geldim. kırk beş yazdım ve şunu böyle döndürdüm. No dedim. Şimdi kapı kapandığında buraya şak diye geçecek. Ee, bu da böyle geliyor. Mirror yaptım ve aynısını bu tarafa çizdim. Şimdi arc geldik arc'a. Şimdi arc da kapının açılma yönünü gösteririz ve açılınca açıldığı kısım gösteririz ki tefrişatı yerleştirdiğimizde mobilyaya falan değmesin. Arc'a bastım. <clears throat> Başlangıç ve son noktasını ve direction'ını gösterebiliyorum ve angle var. Ben angle'la deneyeceğim. Şimdi başladı. Burada kapanıyor ve ben bunu şöyle doksan derecede kapattım. Gördüğünüz gibi kapım hazır. Bir de kapının şu an buradan e, şuradan açılıp kapandığı kısmı çizeceğiz. E, üç santimetre dedim, beş dedim, bir dedim, geldim, dört dedim. Bunu buraya birleştirdim. Bunu seçtim. Mirror dedim. Şuradan da kopyaladım ve kapımızın kapı kolu da şu an çizildi. Bunları hiç yani taramaya yapmamıza gerek yok. Şimdi geldik biraz komplike olan şeye, yani pencereye. Şimdi pencere arkadaşlar yani çerçeveden ibarettir ve e, pencerenin boyutuna göre katmanlardan ibarettir. Aynı zamanda da kapı aç, pencere açılıp kapanıyorsa onu da gösterir. Şimdi bizim burada bir tane aslında kapımız var. Burada penceremiz var. Önce şöyle çerçevesini çiziyorum. Şöyle çerçeveyi çizdik. Line'la şimdi ben çift taraflı yani e, çift camlı bir pencere çizeceğim. O yüzden şöyle bir dikdörtgen çizdim. Bunu kopyaladım. Mirror dedim. Ve şöyle tam ortasına koyduk. Şimdi fakat bunun ortasında, yani bu tam böyle değil. Bu çerçevesinin de bir kalınlığı vardır. Onun da bir santim dediğim şöyle yaptım ve bunları trimliyorum. Şöyle bir dikdörtgen oldu ve ortasından da bir tane çizgi atıyorum. Şu an penceremiz bu. Fakat bunun rengini ben tekrardan buradan s-, e, beyazla değiştireceğim. Şunları da silebilirim. Bunlar burada fazladan kalmış. Şimdi bunu yaptık. E, ben bu penceremin aynı zamanda açılır kapanır olmasını istiyorum. Açılır kapanır pencerede, e, şöyle sürgülü olabilir. Yukarı aşağı açılıp, yani böyle Fransız pencere, Alman penceresi gibi Fransızlarda da Almanlarda da kullanılır ama ben normal bildiğimiz tek taraflı açılan pencere çizeceğim buraya. Şöyle geldim. üç santimetre, beş santimetre, bir santimetre, dört santimetre ve böyle kapısını, kolunu, pencerenin kolunu çizdim. E şimdi bu pencerenin belirli bir açılma, e, yönü var. E, bu pencere ben tam böyle doksan derece açılsın istemiyorum. Ben bu pencerenin şöyle geliyorum, yüz on sekiz diyor. Tab'a basıyorum. Ben bu pencerenin otuz derece açılmasını istiyorum. E, bu da çok fazla. E, şöyle on beş diyelim. E, bu niye on beş yapmıyor acaba? Ha, tamam. Tamam, tamam, tamam. Pardon. doksan derece, yani doksan eksi on beş çizmem <clears throat> yazmam lazımdı. O zaman yirmi yapalım. O da, e, yetmiş oluyor. Evet, bunu da çizdik. Şimdi bunu direkt böyle de birleştirebiliriz. Fakat ben gene arc, e, arka gel-, geldim. Başlangıç, son nokta ve direction ile bu sefer çizeceğim. Şöyle, evet aslında doğru çizmiştim ama şöyle çizdim ve penceremin de açıldığı kısmı şu an gösteriyorum. <clears throat> Evet, şimdi burada benim bir tane kapım var. Kapının da çerçevesi P V C. O yüzden ben şu an buradan sıfırla çizeceğim. Bir tane dik, <clears throat> bir tane dikdörtgen, kusura bakmayın. Ben bir şeyleri orada galiba undo redo yaptım. Şöyle kapımın pencere çerçevesini çiziyorum. Daha sonra kapımı çiziyorum. Kapım da dışarı açılacak. Şöyle kaç burası? seksen olması lazım. Ee, bunu yetmiş yapalım. O yüzden şöyle çerçevesinin kalınlığını beş yapacağım. Şurayı birleştireceğim.
Şurayı da birleştireceğim. Ve şu kısmı sileceğim. Bu kapımın benim çerçevesi. Plane'e geldim. Buradan yetmiş yazdım. üç yazdım. yetmiş yazdım. Enter dedim. Tekrardan arka geldim. Set, start, end, direction. Ee, buradan başlıyor. Burada bitiyor ve bu direction'da da yani şöyle şuraya da açılıyor. Evet. Şimdi mesela bunu da şöyle kapı olduğu için şöyle yapabilirim ama şunu da seç, seçip böyle de yapabilirim. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ee, nasıl isterseniz. Ben beyaz kalmasını istiyorum. Ve kapımın bir bölü elli ölçekte çizdiğimiz için kapı kolunu da çiziyorum. Ee, pardon. Şöyle bunu da çizdim. Tekrardan bunu seçtim. Mirror dedim ve şöyle bunu da çizdim. Evet. <clears throat> Şimdi e, ben duvarlarımızın hatch, bu derste yani size duvarları hatchlemeyi, kapı, detaylı kapı çizimini, bu tam detaylı kapı çizimi de değil bu arada. Daha detaylıları da var. E, farklı layers oluşumunu gösterdim. Bir de ben bu derste size blok öğreteceğim. Şimdi diyelim benim çizimimde bir ve birden fazla, pardon bunları sileceğim. bir ve birden fazla kapı var. O zaman ben kapımı seçiyorum. Şöyle bir tane kopyalıyorum. Bundan mesela yirmi tane koyacağız. Olabilir. Koyulabilir. Yani e, büyük apartmanlarda vesaire. Şunu da tamamlayacağım şöyle. Burasını da tamamlıyorum. Tamam. Bunu seçtim. Şimdi arkadaşlar e, blokta şöyle blok kısmına geliyoruz. Insert var ve yeni blok var. Yaptığımız bloğu editlemek var ve tekli var. Biz create diyeceğiz. İsmine kapı diyeceğiz. Bu specific on screen diyor ama base point'ini seçeceğim. Ben base point'in burası seçiyorum. E, obje zaten seçili. Description'a da yazabilirsiniz. Mesela seksene iki yüz yirmi, bu doksana pardon, doksan iki yüz yirmi kapı. İç kapı hatta. İç kapı yazdık. OK'ye bastık. Şimdi bu bunu kaydetti. Ben bunu sildim. Bakın bunu da siliyorum hatta. Diyelim burası yeni bir oda. Ee, ve ben bu odaya da kapı koymak zorundayım. Ne yapacağım? Geleceğim Insert'a. Burada kapı var. Bakın kapıya bastım. Az önce seçtiğim noktayı bana verdi. Ve ben bunu buraya direkt böyle bıraktım. Başka hiçbir şey yapmadım. Aynı şekilde pencereleri de kapıları da bu şekilde yazabilirsiniz.
Ee, bugünkü dersimizden bu kadar. Ee, bundan sonraki derste e, böyle daha detaylı e, blokları nasıl kullanabiliriz onları göstereceğim. Dimension'ı göstermiştim ve Dimension'ın yanında bazı önemli şeyler var. Onları göstereceğim. Leader'ları öğreneceğiz ve text. Bunu öğreneceğiz. Bugünlük dersten bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kolay gelsin.